Arkadaşlar, Masal Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem. Bugün yine çok şık bir kağıt çantayla karşınızdayım. 5 renk kullanacağız çantamızda. 32 santim boyunda ve 12 santim eninde bir deri taban ve 70 santim uzunluğunda deri kulp kullanacağız çantamızı tamamlamak için. Sizler dilerseniz bu ebatlarda tabanlığınızı istediğiniz renkten örerek de çantanızı tamamlayabilirsiniz. Kulplarınızı da örebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ben müşterim Pınar Hanım için öreceğim bu çantayı sizlerle birlikte. Kendisi bu şekilde talep ettiği için bu şekilde çalışacağım. Dilerseniz yapım aşamalarına başlayalım. Evet, çantamızı yapmaya tabanlığımızdaki deliklerden sık iğnelerle imlek alarak başlayacağız arkadaşlar. Her delikten 2 sık iğne alacağız. Sadece köşelerdeki deliklerden üçer sık iğne alarak çantamızı ilk sırasını yapmış olacağız çantamızın. Ben koyu kahverengiyle başlayacağım. Çanta tabanlığımızın dışa gelecek kısmı bize bakıyor olacak. O şekilde örmeye başlayacağız. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben sadece köşeyi size göstermek için köşeye yakın bir noktadan başlıyorum. Biliyorsunuz ilk başlangıçtaki bu ipimizi bir kere dolandırdığımız zaman gayet sağlam oluyordu ve arkada yürüteceğiz bunu. Her örgüde başlangıçta, tığ işi başlangıçlarınızda bunu yapabilirsiniz. Evet, ilk deliğimizden iki sık iğne aldım. Gördüğünüz gibi çok sıkmıyorum arkadaşlar. Normal bir şekilde örmeye başlıyoruz. Evet, köşeye geldik. Buraya 3 tane sık iğne yapacağız. Daha önce söylediğim gibi 2 ve 3.
Evet, şimdi sıranın sonuna geldik. Burayı birleştireceğiz. Bu şekilde imleğimizi uzatıyoruz. Daha önceki yaptığımız sık iğnenin içinden şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Ve tekrar bu şekilde biraz daha uzun bırakacağız. Bir saniye. Evet. İlk sık iğnemizin içinden imleğimizi geçiriyoruz. Sonra kendi en son yaptığımız sık iğnenin içinden de geçirerek bu sırayı birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonraki sırada artırmamız yok. Her sık iğneye bir sık iğne şeklinde çalışacağız. Fakat ördüğümüz çantanın yukarıya doğru dönmesi için buradaki her sık iğnenin, bu sıra için geçerli sadece bu, her sık iğnenin arka lobundan alacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Sadece bu sıra için geçerli. Sonra direkt zaten modele geçeceğiz. Burada bir dönüş var. Hemen fark ettirdi kendine. Evet, sıra sonuna geldiğimizde imleğimizi biraz uzatıp ilk yaptığımız sık iğnenin içinden tığımızı arkadan uzatarak imleğimizi içinden geçiriyoruz. Bu sırayı bu şekilde birleştiriyoruz. Evet.
Sonra son yaptığımız sık iğneden ön tarafa doğru ilmeğimizi çekerek birleştiriyoruz. Bu sıramızı bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sıra boyunca sadece sık iğne yaptığımız sık iğnelerin sadece arka lobuna batarak yapacağız. Ördüğümüz çantanın yukarıya doğru dönmesi için bu bir sınır oluşturacak arkadaşlar. Şu şekilde batmıyoruz. Sadece arka lobunu. Burada artırma yapmıyoruz bu sırada. Her sık iğneye sadece bir tane. Bu bu şekilde dönecek yukarıya doğru. Siz dilerseniz tek renkle çalışabilirsiniz bu çantayı. O şekilde çok şık oluyor. Dilerseniz iki renk, dilerseniz üç renk ama biz 5 renk çalışacağız bugün. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Sık iğne yaptık. Her sık iğnenin içine ilk yaptığımız sık iğneden ilmek alarak CC yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Bu sırayı bitiriyoruz. İki zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Şu anda modeli başlıyoruz arkadaşlar. Bu ilk yaptığımız trabzan olarak sayıyoruz. İpimizi doluyoruz tığımıza. Aynı noktaya batırıp alıyoruz ilmeğimizi. Tekrar doluyoruz sıradakine. Tığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane iplik oldu. Hepsini bir anda çekiveriyoruz. Doluyoruz. Yine en son yaptığımız sık iğnenin içine batarak ilmek alıyoruz.
Doluyoruz. Sıradaki sık iğneden ilmek alıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 tane. Hepsini bir anda çekiyoruz. Modelimiz böyle bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Tekrar doluyorum ipimi. Son yaptığım trabzanın yanına bir tane daha trabzan yapmak için çekiyorum. Doluyorum. Sıradakine. Hepsini birlikte çekiyorum. Doluyorum. En son yaptığım trabzanın yanına batıyorum. Tekrar doluyorum. Yanındakine. 5 tane ipimiz oluyor tığımızda ve hepsini bir çekiyorum. Doluyorum. En son yaptığım trabzanın yanına doluyorum ve sıradakine. 5 ilmek oluyor tığımızda, hepsini bir çekiyoruz. Doluyorum. En son yaptığım trabzana doluyorum. Sıradakine. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Ben her sırada renk değişeceğim. Siz dilerseniz hepsini tek renk yapabilirsiniz. Sanırım anlaşılır olmuştur. Doluyorum. Son yaptığım trabzanın içinden, yanından pardon. Tekrar doluyorum sıradakine. Hepsini birlikte çekiyorum. Bu sıramızı birlikte tamamlayıp tekrar görüşelim arkadaşlar. Ben renk değişeceğim dediğim gibi. Siz dilerseniz dilediğiniz sayıda renkle çalışabilirsiniz ya da tek renk çalışabilirsiniz. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde son yaptığımız ilmekte tekrar aynı yere batıyoruz. Normalde bir kere geri dönüp batıyorduk ama bu sefer sıra sonlarında her zaman için iki kere batacağız ve zincirden bir ilmek alıp bu şekilde sırayı bitireceğiz. Bir sıra sık iğne dolanacağız. Bir zincir çıkarak çekerek yukarı çıkıyorum. Her ilmeğe bir sık iğne yapacağız. Bu sıramız bu şekilde. Sonra ikinci renge geçeceğim. Çok sık örmüyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya geçtiğimizde de aynı işlemi tekrarlayacağız.
Bir miktar ördükten sonra ben tekrar sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Sık iğne yaptık modelden sonra bir sıra. Şimdi renk değişimine geçiyoruz. Ben size renk değişimini nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Evet. Açık renge geçeceğim arkadaşlar. Son ilmeğim tığımdayken bitirmeden bunu bu şekilde bırakıyorum ve açık renk ipimi içinden geçiriyorum arkadaşlar. Koyu renk kahverengi arkadan sıkıştırıyorum ve kesiyorum. Bunu burada bir düğüm atarsak çok daha sağlıklı olacak. Evet, bunu da içinden yürüteceğiz zaten. Yine bir sıra önceki sık iğneden önceki yaptığımız model çalışmasını yapacağız bu sırada da. Ne yapmıştık? 2 zincir çekmiştik. Bunları da içinde yürüteceğim. Doluyorduk. Aynı yerden batırıyoruz, uzatıyoruz birazcık ilmeği, çok fazla değil, sıradakine. 5 tane oluyor tığımızda ipimiz ve hepsini bir anda çekiyoruz. Doluyoruz. En son yaptığımız trabzanın yanına bir tane ve sıradakine tekrar. Evet. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi taban dönüşümüz falan çok muntazam oldu arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız sizler de çok düzgün olacaktır. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben yeteri kadar ördükten sonra son sırama geldim. 30 santim olacak çantamızın boyu, bitmiş hali. Son sıramdayım ve son bir defa size modeli tekrar göstermek istiyorum.
Doluyorduk ipimizi. Son çıktığımız trabzanın yanına batıp bir ilmek alıyoruz. Doluyoruz tekrar. Sıradaki sık iğnenin içine yine ipimizi çekip hepsini bir anda çekiyorduk arkadaşlar. Tekrar doluyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz aralarda. En son yaptığımızın yanına ve sıradakine. Tekrar doluyoruz. En son yaptığımız trabzanın yanından ilmek çekiyoruz. Sıradakinden. Hepsini bir anda çekiyoruz. Sonra bir sıra sık iğne yapıp geliyorum arkadaşlar. Çantamız bitmiş olacak, astarlanacak. Dilerseniz astar yapmaya da bilirsiniz. İçini gösteren bir model değil çünkü. Kulpumuzu da dikip tekrar geliyorum ben. Evet arkadaşlar, çantamızı tamamladım. Son sırayı da yaptım. Kulpumuzu diktim. Astarlamaya gidecek. Sevgili müşterim de güle güle iyi günlerde kullansın. Dilerim siz de rahatlıkla ve keyifle örmüşsünüzdür. Ördüğünüz çantaları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sayfama abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.